Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritasıyla devam ediyoruz. Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Ancak yarından itibaren sıcaklıklar azalmaya başlayacak. Yağışlar da geliyor. Yağışlara da bakacağız. Sonra ayın 26-27 gibi tekrar sıcaklıklar düşüyor. 28-29 Aralık'ta da özellikle kuzey ve batı bölgelerde sıcaklıklar düşüyor. Sonra ayın son günü tekrar sıcaklık azalışı var. Ocak ayında da soğukhava ihtimali var. Özellikle 3-4 Ocak ve 6-7 Ocak gibi soğukhava dalgası Avrupa'ya inebilir. Türkiye'de de gelebilir. Daha vade uzun. 10 günden fazla var. 2 haftalık süreç var. Ocak ayında da tekrar sistemler görmeye devam edeceğiz. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Evet, yağışlar bugün Ege kıyıları ve Trakya sınır çevrelerinde kuvvetli ve şiddetli olarak giriş yapıyor. Doğu Akdeniz'de yağışlar var. Biraz daha Doğu Anadolu'na doğru yağışlar karlı karışık yağmur ve kar şeklini alıyor. Yüksek kesimlerde bu akşam saatlerinden sonra gece saatlerine doğru yağışlar kar şeklinde. Gece geç saatlerde ve sabah erken saatlerde Batı Akdeniz, İzmir, Muğla, Aydın hattında yer yer çok kuvvetli, yerel olarak şiddetli yağışlar beklentisi var. Trakya çevrelerinde de Edirne, Tekirdağ arasında 40 derecede kuvvetli yağışlar var. Daha sonra yağışlar iç kesime doğru hareket ediyor. Yarın sabah saatlerinden sonra Antalya'da çok kuvvetli ve şiddetli yağışlar bekleniyor. Genelde Akdeniz ve Batı Akdeniz, Ege'de daha kuvvetli ve şiddetli yağışlar bekleniyor. Ama metrekareye 100 kilogramı da aşan yağışlar var. Özellikle yarın ve çarşamba gününe kadar bir günden fazla yağış devam edecek o bölgelerde. Diğer bölgelere bakalım. Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu'da yağış geçişleri var. Ayın 26'sı. Doğu Anadolu'da kar. Marmara'da hafif yağışlar var. Yükseklerde kar şeklinde. 27-28 Ocak Aralık 27-28 Aralık ve sıcaklıklar düşüyor. Yükseklerde yağışlar kar şeklini alıyor. Kuzey kesimlerinin yükseklerinde. Öyle Akdeniz'in yükseklerinde yağışlar yoğun kar şeklinde. 1800 rakımı üzerinde yağışlar genelde kar. Ege ve Akdeniz yüksek kayak merkezlerine yoğun kar yağışı beklentisi var. Ayın 3'ü Ocak, 4 Ocak'ta da Karadeniz üzerinden bir sistem gelişiyor. Genelde kıyılarda karlı karışık yağmur şeklini alıyor. Batı Karadeniz çevrelerinde. Biraz daha uzun vade. Ancak yağışlar geldiği takdirde Karadeniz iç kesimlerinde kar yağışları etkili olabilir. 3-4 Ocak civarında. Sonra da 5-6 Ocak gibi Balkanlar üzerinden yağışlar gelişebilir. Bunlar biraz daha uzun vadeli tahmin olduğu için değişime açık. Ancak bizim önümüzdeki iki gün içinde Ege ve Akdeniz'de sel potansiyelli büyük yağışlar var. Çok kuvvetli, şiddetli, uzun süreli yağışlar, ağır yağışlar var Akdeniz'de. Kıyı kesimleri Akdeniz'in çok kuvvetli yağışlar. Önümüzdeki iki gün, çarşamba günü, salı günü ve çarşamba günü de devam edecek. Evet, genelde Akdeniz çevreleri ve Ege'de çok kuvvetli yağışlar var. Zaman zaman kıyı kesimlerde şiddetli. 200 kilogram üzeri yağış beklentisi var. Özellikle Antalya çevrelerinde. Daha sonra Muğla kıyıları da 150 kilogramı rahat aşar. İzmir çevreleri de 100 kilograma yakın yağışlar beklentisi var. Önümüzdeki iki gün içinde. Evet, genelde kıyılar yağmur, Akdeniz ve Ege şiddetli yağışlar bekleniyor. İç bölgelerde yağışlar, kar karışık yağmur, yüksekler kar şeklinde. Bu gece saatlerinden itibaren özellikle doğu ve kuzey doğu çevreleri, Karadeniz çevreleri. Evet, şimdi bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.